Allı da durnam, telli de durnam, sinende yaralandı mı? Yoksa ciğer, yoksa ciğerlerin parelendi mi?
Radyonun yeni çıktığı günlerde Erzurumlu bir hanım radyosunu çevirmiş, bakmış ki orada türküler çalıyor. Hemen kapatmış. Demiş, akşam demiş erim gelsin de beraber dinleyelim bunu demiş. Bu şunu gösteriyor. Bu millet kendi halk musikisini gerçekten seviyor. Herkesin de sevmesi lazım gelir. Yani halk musikisi nedir? Halk musikisi gerçekte bir ana dili gibi olan bir musiki. Beşikten mezara kadar bizim bütün yaşayışımızı iddiasız ve bir karşılık beklemeden anlatabilen saf, yalın bir musiki türüdür.
Genç Osman dediğin bir küçük uşak, beline bağlamış ibrişim kuşak.
Bunda elbette ki tarihimiz içinde geçmiş olayları, sosyal olayları, tabii olayları, hatta doğumdan ölüme kadar bütün insanı saran olayları halk musikisi içinde bulabilmek mümkün. Bu kadar geniş konusu var. Çünkü halk onu yaşıyor ve ortak olarak, anonim olarak yaratıyor. Fertten uzak.
Bizim eller de güzel eller, söylesin şirin diller, oynasın koç yiğitler. Oh bizim eller de güzel eller, bizim eller de güzel eller, söylesin şirin diller, oynasın koç yiğitler. Oh bizim eller de güzel eller.
Halk musikisinin yayıldığı sahaya da bakıyoruz. Dünya üstünde yayıldığı sahaya bakıyoruz. Ta Adriyatik sahillerinden Orta Asya'ya, Çin Seddi'ne, hatta Çin denizine kadar varan bir alan üstünde Türk halk musikisi yaşamaktadır. Yani Türk'ün olduğu, yaşadığı, Türkçenin konuşulduğu her yerde halk musikisinin mevcut olduğunu da görebiliyoruz. Halk musikisini sadece halk müzik olarak değil, halk musikisini aynı zamanda bir halk edebiyatı olarak, halk musikisini yine aynı zamanda halk oyunlarının bir mütemmimi, tamamlayıcısı olarak da ele alabiliyoruz. O zaman diyebiliriz ki biz rahatlıkla halk musikisi, müzik, ritim, oyun, edebiyat ve dilin bir araya gelerek bütünleştirdiği bir müzik türüdür.
Sabahına esen seher yeli mi? Benim gönlüm divane mi, deli mi?